Kıdem kredisi. Meselenin bir diğer yönü de şudur. Bazıları hizmet kervanına önce katılmış, idari bazı vazifeler almış olabilir. Eğer onlar bu kıdemlerini arkadaşlarına tahakküm etme adına kullanır ve onlara gereken değeri vermezlerse konumlarını suistimal etmiş olurlar. Kıdem önemli bir kredidir. Bu kredi başkalarının ona gösterdiği teveccüh ve saygıyı hizmete tevcih etmek için kullanılmalıdır. Çünkü bu durum insanların sevk ve idaresini kolaylaştıracaktır. Eğer insanlar size sırtlarını dönmüşlerse sizin onlara iş yaptırabilmeniz için iki harekete ihtiyacınız olur. Öncelikle onların yüzlerini kendinize çevirmeniz, sonrasında da onları istenilen hedefe yönlendirmeniz gerekir. Fakat eğer herkes güneşe nazır güne bakan çiçekleri gibi yüzlerini size çevirmişler ve gözlerinizin içine bakıyorlarsa onları istihdam etmeniz çok daha kolay olur. Bu sebeple öndekiler kıdemlerini önemli bir krediye çevirebilmenin, bunu muhafaza edebilmenin ve sonra da hizmet adına kullanabilmenin çaresine bakmalıdırlar. Bunun yolu ise insani münasebetlerde Kur'an ahlakıyla ahlaklanmaktan, rıfk ve mülayemeti esas almaktan geçmektedir. Eğer bunu başarabilirseniz, herkesin yüzünü kendinize çevirebilirsiniz. Fakat çevrenizdekilere sert ve kaba davranırsanız, size karşı kalpleri kırılır ve sırt dönerler. Neticede onlar bununla bir kısım kayıplar yaşayacakları gibi siz de onca elden, ayaktan, gözden, kulaktan mahrum kalırsınız. Çünkü مَثَلُ الْمُؤْمِنِينَ ف۪ي تَوَادِّهِمْ وَتَرَاحُمِهِمْ وَتَعَاطُفِهِمْ مَثَلُ الْجَسَدِ اِذَا اشْتَكَى مِنْهُ عُضْوٌ تَدَاعَى لَهُ سَائِرُ الْجَسَدِ بِالسَّهَرِ وَالْحُمَّى. Birbirlerini sevmede, birbirlerine şefkat ve merhamet etmede, müminlerin misali tıpkı bir bedenin azaları gibidir. Onlardan herhangi biri rahatsızlandığında, diğerleri ateş ve uykusuzlukla onun elemine ortak olur. Hadisinin de işaret ettiği üzere, beraber çalıştığınız insanların her biri size ait bir uzuv gibidir. Sizin her huysuzluğunuz kendinize ait bir uzvu kesmeniz demek olduğundan istifade alanınızı daraltmış ve dolayısıyla ciddi bir mahrumiyet yaşamış olursunuz. Günahları setretme. Allah'ın isimlerinden birisi de Settar, hata ve günahları örten olduğuna göre bizim de onun ahlakıyla ahlaklanmanın bir gereği olarak mümkün mertebe insanların kusurlarını yüzlerine vurmamamız, başkalarına anlatmamamız, bilakis bunları setretmemiz gerekir. Aksi takdirde onlarda ümitsizlik hasıl eder ve büyük bir günah işlersiniz. Çünkü siz bir kişinin Allah'la kendisi arasında olan bir günahını açık etmekle bir taraftan onun kendisini öyle bilmesine, diğer yandan da başkalarının onun hakkında kötü düşünmesine sebebiyet vermiş olursunuz.
Böylece kişi battı balık yan gider diyerek günahında ısrar edebilir. Bu açıdan günah ve kusur kötü birer durum olsa da insanları günah ve kusurları karşısında ümitsizliğe düşürmek bundan daha büyük bir cürümdür. Bütün bu söylediklerimiz hata ve eksikleri giderme adına hiçbir şey yapılmaması gerektiği şeklinde de anlaşılmamalıdır. Elbette insanlara yol göstermeli ve hayırhahlık yapmaya çalışmalıyız. Fakat bunun kendine göre bir usul ve üslubunun olduğunu, buna dikkat edilmediği takdirde istenilen neticenin elde edilemeyeceğini de unutmamalıyız. Bu açıdan söyleyeceklerimizi çok iyi hesap etmeli ve muhatabımızın hissiyatına saygılı olmalıyız. Herhangi bir yanlışa müdahale etmeden önce tavrımızı çok iyi belirlemeli ve muhtemel reaksiyonları göz önünde bulundurmalıyız. Hatta muhatabımızın bizim söylediklerimize tepki göstereceğini düşünüyorsak, onun sözlerine değer vereceği ve kabul edeceği bir başkasına söyletmenin yolunu aramalıyız. Öyle ki bazı kişiler bizim en makul ve yumuşak sözlerimizi bile tepkiyle karşılayabilirler. Hele bir de onunla aramızda daha önce bir kısım sürtüşmeler yaşanmış, bir kısım gerginlikler oluşmuşsa, söylediklerimizin onun nezdinde hüsnü kabul görmesi çok zor olacaktır. Fakat onların sevdiği ve hürmet ettiği öyle şahıslar vardır ki, onların tembih ve ikazlarını bile iltifat kabul ederler. Bırakalım hatalara bu tür insanlar müdahale etsin ve anlatılması gerekenleri onlar anlatsınlar. Nitekim Üstad Hazretleri de İhlas Risalesinde bunu tavsiye etmiş ve hatta başkalarına söylettirmekten zevk alınması gerektiğini ifade etmiştir. Önemli olan karşı tarafın söylenilen sözden ders alması ve hatasından geri dönmesi olduğuna göre bu sözü kimin söylediğinin bir önemi yoktur. Kabiliyetleri dikkate alma. Kur'an-ı Kerim müminlere hayırlı işlerde yarış yaparcasına koşturmalarını emretmiştir. Fakat unutmamak gerekir ki her birimiz bu yarışı istidat ve kabiliyetine göre sürdürecektir. Dolayısıyla herkesten aynı ölçüde bir performans beklemek doğru değildir. Hizmet de bir müsabakadır. Fakat bu yarışta farklı kulvarlar vardır. Herkes bu yarışı bacağının gücüne ve nefesinin kuvvetine göre ayrı bir kulvarda sürdürecektir. Dolayısıyla herkesin hızı da farklı olacaktır. Eğer insanları istihdam etme konumunda bulunan idareciler bu hakikati nazarı itibarı almaz ve herkese aynı yükü yükler ve herkesten aynı işi beklerlerse doğru hareket etmiyorlar demektir. Çünkü bu durumda bazı insanlara götüremeyecekleri bir yük yüklemiş olurlar. Halbuki böyle bir muamele ilahi ahlaka muvafık değildir. Çünkü Rabbimizin kanunlarında teklifi mala yutak, kişiye taşıyamayacağı yük yükleme yoktur. Aynı şekilde Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye tevcih edilecek bir vazifeyi Ebu Zer'e vermemiştir. Halid bin Velid'in götürebileceği bir işi Ebu Hureyre'ye yüklememiştir.
Esasında bunların hepsi çok kıymetli insanlardır. Fakat bunların her birinin başarılı olacağı ayrı bir alan vardır. Eğer siz onlardan birisine kabiliyetlerini hesaba katmadan götüremeyeceği bir iş yüklerseniz, onu başarısızlığa sevk etmiş ve belini kırmış olursunuz. Maiyetinizdeki bir insanın bir yerde başarısız olması ise sizin de başarısızlığınız sayılır. Baştakilerin insanları tavzif ederken herkesin hususi konum ve durumunu dikkate alması gerektiği gibi, diğerlerinin de götüremeyecekleri bir yükün altına girmemeleri gerekir. Bir insanın her şeyin üstesinden gelebileceğini düşünmesi ve kendisini her işi yapmaya ehil görmesi çok yanlıştır. Herkese aynı yükü tahmil etmek, baştakilerin hakkı olmadığı gibi, gücünün yetmeyeceği bir yükün altına girmek de diğerlerinin hakkı değildir. Böyle bir durumda onlar, ben bu işin üstesinden gelemem demesini bilmelidirler. Götüremeyeceği bir yükün altına girip yarı yolda onu bırakmaktansa, daha başta buna liyakati olmadığını ifade etmesi ve yapabileceği iş neyse onu talep etmesi daha doğrudur. Konuma göre hareket etme. Konumun hakkını verme ve onun gereklerine göre davranma, üzerinde sık durulan hususlardan birisidir. Fakat münasebet geldiği için bir kere daha hatırlatmayı fazla görmüyorum. Hiçbir büyüğün kıdem ve büyüklüğünü tahakküm vesilesi yapmaması gerektiği gibi, yaşça küçüklerin de saygı ve hürmette kusur etmemeleri gerekir. Biraz daha açacak olursak, büyüklüğün emaresi tevazu ve mahviyettir. Halbuki bir insanın turnikeye önce girmesini ve önde yürümesini başkalarına sözünü dinletmek için kullanması gurur ve kibir alametidir. Kibir ise küçüklük emaresidir. Boyu kısa olan insanlar bulundukları konumdan daha yukarıda görünebilmek için büyük görünmeye çalışırlar. Bir yönüyle bu da kompleksten kaynaklanır. Dahası bir kişinin tahakkümle kendisini ifade etmeye ve seviye kazanmaya çalışması, onun sağlam bir karaktere ve mazbut bir cibilliyete sahip olmadığını gösterir. Hatta bir insanın tavır ve davranışlarına yansıtmasa bile içten içe bu insanlar sözümü dinlemeli ve gözümün içine bakmalı gibi mülahazalara girmesi de tasvip edilemez. Bütün bunları Müslümanlıkla telif etmek mümkün değildir. Esasen hiç kimsenin saygı görme ve hürmet edilme gibi şeyleri talep etmeye hakkı yoktur. Bunlar verildiğinde de kerhen kabul edilmelidir. Zira bu tür beklentilere giren bir kişi hizmetin kıymetini düşürmüş olacaktır. Aynı zamanda o, Allah'ın kendisine vereceği büyük mükafatı insanların vereceği küçük şeylerle değiştirmiş olur. Enbiya-i İzam, insanları cennete götürecek bir mesajla gelmelerine ve bir ömür bu yolda gayret göstermelerine rağmen maddi manevi hiçbir beklentiye girmemişlerdir. Hepsinin ortak sözü فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ.
Ben sizden bir ücret beklemiyorum. Benim mükafatım ancak Allah nezdindedir olmuştur. Diğer taraftan küçüklere düşen vazife de kendilerine hizmet etme imkanı veren, bu yolda rehberlik yapan veya yaptıkları hizmetlerde iyiliğini gördükleri kimselere karşı mümkün olduğunca kadirşinas davranmaktır. Bu yapılabildiği takdirde toplum tabakaları arasında güzel bir ahenk teessüs edecek ve yapılması gereken vazifeler rahatlıkla yerine getirilebilecektir. Son olarak bir hususa daha temas etmek istiyorum. Burada ifade edilen ölçülerde hepimizin bir kısım eksiklikleri olabilir. Bu prensipleri hayatımızda tam temsil edemeyebiliriz. Edemediğimizden ötürü de bir kısım tenkitlere girebilir ve sorgulamalar yapabiliriz. İşte bu noktada kuvve-i maneviyeleri sarsacak ölçüde karamsar bir kısım tablolar resmetmemeli, yaşanan deformasyonu ümit kırıcı ifadelerle beyan etmemeliyiz. Zira unutmamak gerekir ki her zaman çok önemli davalarda ve çok önemli hizmetlerde bile belli ölçüde deformasyonlar görülmüştür. Burada yapılması gereken asıl iş, ümitsizliğe düşüren durumlar karşısında heyecanları yeniden canlandırmak ve el ele vererek yaşanan kırılma ve bozulmaları tamir etmeye çalışmaktır.